Merhaba arkadaşlar. O zaman da video atamıyorum, kusura bakmayın. Yeni bir video aklıma gelmiyordu. Aklıma geldi ve bu videomuzda her kazandığımda aksesuarım güçleniyor diye bir video çekiyorum. Aksesuarları en kötüden orta, sonra da çok iyi aksesuarlar olarak ayarlayacağız. Kendime göre yapıyorum. Size göre de varsa yorumlara yazabilirsiniz. Neyse şöyle ilk olarak Darryl ile ne girebilirim ona bakayım bir. Bana kalırsa en kötü aksesuarı olan bana göre Darryl şu an. Harita kararsızlık bakalım. Bakalım. Girelim. İnşallah ilk maçı kazanırız. İlk maçı kazanırsak gerisi çok güzel gelir. Umarım ilk maçı kazanabiliriz. İlk maçı kazanırsak gerisi çok kolay gelir zaten. Yani gerisi zaten çerez. Kötü oldu bu biraz. Atla bakayım. Aferin salako. Uy. Tamam, çok güzel. Oradan olmaz. Aksesuar yerinde dur. Hadi Piper, geliyorum Piper. Sana uçacağım. Hayır hayır, rahat bırak beni. <laughs> İntikam. Lala. Hani aksesuar bir adam dibinizdeyken işe yarıyor sadece. Hayır. Oh. İşte bu. Atla bakalım salak gibi diyecektim. Adama ne uçtun ya. Yani aksesuarını gösteremedim bile yani. O kadar kötü bir aksesuar. Yani şu bile az çok bir işe yarıyor, rakipte biraz oluyor. Sıradaki nerede? Heh. Sıradaki Crow'un bu kalkanı yani. Kalkan da valla ben hiç işe yaradığını görmedim ben de. Adamlar gelince kalkan basmama rağmen öldürüyorlar beni. Başlayalım şöyle bakalım. Bir Crow burada iyi gidebilir bence tahminlerimce. Burada Crow güzel gider bence.
Alırız belki. Mandy gelmiş. Şu Mandy'nin hiperi de çok iyi ya. Mandy fullemek istiyorum. Aa, vuramadım. Hayır, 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 hayır. No, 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 no. No, Byron can verdi ona. O, what? What, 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 what? Nasıl 3400 vurdu? Hadi Mandy, bize bir güzellik yap. Alırsın be Mandy. Oy. Ulan bir ulti de olmuyor ya. Ay, ulti de olmadı. Gitti. Ulti dol. Aha, AFK, AFK, AFK yapma AFK. Adamsınız. Papoş. No, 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 no. Papoş, sen ölürsen herkes ölür artık. Papoş, sakın gitme, gitme. Ay bile orada mayın var zaten, biliyorum, her yere mayın döşem. Hayır. Ya of, çok kötüyüm şu an. Ultiyi bir an atacaktım ama atamadım. Onu da beceremedim. Of, bıktım ya. Hiçbir maçta kazanamazsın. Yani oyun modunu o kadar şey ki. Aksesuarı gördünüz artık yani. Hiçbir işe yaramadı. Crow'un bu aksesuarı da çok şey. Tek işe yarayan adamları yavaşlatıyor 2 saniyeliğine. Şimdi sıradaki aksesuarı orta düzey olan birisi. Bir şey ne olabilir? Nerede, nerede? Heh. Burası değildi. Nerede acaba? Şu an aramaya koyuldum. Şimdi orta düzeye geldim. Orta düzeyde de Dynamike'ın şeyi, büyük ihtimal Dynamike'da zaten işimiz kesat. Burada işte deneyeceğim orta düzey şimdi. Orta düzey iki tane. Bot geldi. Şanslıyız. Aksesuarı zaten hepiniz bir mon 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 delight delight. Aa, beceremedim.
Ay hayır hayır. Please. Ay üzerime atladı. Yemeyin la. Vallahi yemeyin ha. Şaka mısın? Yemeyin bunu da. Man, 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 delay, delay, man, man, delay, delay, delay. Magol. <laughs> Botlarla karşı oynadık. <laughs> İşte şu şekil. Gördüğünüz üzere. Üzere. Şöyle ufak bir deneme yapmıştım. Şimdi oynarız, atarız. Botlarla oynarken çok ciddiye almadım kendimi. Mama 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 delay delay mama mama. Neyse aksesuarı gördünüz. Aksesuar işte donduruyor işte. Biliyoruz aslında video abuk sabuk bir video oluyor galiba. Kazandık. Şimdi başka bir orta düzey aksesuarı olan orta düzey bakıyorum şu an, düşünüyorum, bakıyorum bakıyorum. Nerede? Sandy'nin hiperi. Aa, kafam karıştı. Sandy'nin aksesuarı orta düzey. Bunu da tek hesaplaşmada deneyeceğiz. Sandy'nin bana hiperi çıkmış ve ben bunu yeni fark ediyorum ya. Ne güzel fullerdim Sandy'yi. Gittim Gale'ın hiperi olduğu için Gale'ı fullledim ya. Tamam alırız bence. Kaç vuruyor? Hadi hadi hızlı alalım şu Rico. Rico gelip bize sataşacak gibi hissediyorum. Rico. Rico yapma. Rico. Rico bak sen de zararlı çıkarsın ben de. Rico. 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 Seni böyle. Hayır. Vay ya yeter. Nefret ediyorum. Vurmuyor. Vurmuyor. Dolmuyor. Tekrar oynaya basıyoruz. Tekrar oynaya bastık. Bakalım şimdi yapabilecek miyiz yani. Şanssızlığa bak ya. Hadi. Eğer yükümüz biraz fazla olsa o kadar yavaş ki. Ama en güzeli gelen güncellemeli aksesuarı.
Oh. Tamam, bu yükleri o. Bu yükleri de alırsak 6 7 8 8 yük olacağız. Evet, hiçbir şey yapmadan vur. Vur bakalım. Gel bakalım buraya Nita. Aha. Git, git. Ve bu kadar. Artı onumuzu cebimize indirdik. Şimdi çok iyi aksesuarı olanlara. Şimdi çok iyi olarak mutlaka çok oynadığım karakterlerindir. Bana kalırsa en iyi aksesuarlardan biri olarak Rico'nun aksesuarı var ama bir düşüneyim. Rico var da ilk de Rico var. Rico bana kalırsa çok iyi bir aksesuarı var. Zıp zıp top, şey, çoklu top atar. Çoklu top atar en iyisi bence. Çoklu top atar en iyisi. En iyiye tek bir tane kalabilirdi zaten. Ve biz de hey. Oh, sen de öldün. Bir maç daha girelim. Tı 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 tı. Diğer karakterimiz de kim olsa acaba? Çok iyi bir aksesuar olarak yani düşünüyorum. Hadi bakalım. Dın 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 dın. Büyükler bize kalsın. Çok güzel. Tamam, Edgay var. Edgay gelme Edgay. Edgay. Etme Edgay. Öl artık, işte bu Edgay'i de öldürdük.
8. bir 24 vuruyoruz. Kaç kaç, zehir zehir. Ben bu maç birinci olabilirim belki bence. Ben bu maç birinci olurum bence. Bence bu maç birincilik geldi. Hayır, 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 hayır. Surge. Surge. Surge, Surge, Surge. Saklanarak pusmak ne kadar da. Ben hiç aksesuar basmadım. Aa, aksesuar basayım işte. Ben de aksesuar basarım. Video çekerken aksesuarı basmıyorum nedense. Ben de anlamıyorum. Evet. Tamam Dayna. Dayna sana kalmış gibi yapacağım. Onu almaya geldim mi? Hiçbir şey yapamadım. Dayna. Dayna neredesin? Dayna. Dayna yapma Dayna. Dayna etme Dayna. Dayna etme. Dynamike bizi yapıyor. Açıkta da. Açıkta kaldı. Dayna sen buradan çıkışın yok. Abi tamam varmış, affet. Aksesuar da bu şekilde. Aksesuarı da gösterdim. Artık bu kadar. Yoksa sıfır kupaya doğru gidiyor bu işin sonu. Sırada Fang'in aksesuarı. Fang'i de tabii ki de Kayan Yıldız'da göstereceğim. Bilmiyorum niye. Orası geldi. Çünkü savaş topunun haritası şöyle hiç güzel değil. Oh my god. Bin kupanın en kötü yanı bu işte. Hadi hızlı bitsin maç lütfen. Zaten son karakter hızlı bitsin. Tamam. Tamam da ben sana vurdum diye. Ah! Hem öldürdüm hem öldüm. Ay, hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Ah. Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyor insan. Kafayı yiyor. Kafayı yiyor. Hayır, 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 hayır. Kazanacağım. Kazanacağım. İşte bu. Kazanacağım. Beni vurma Nani. Bir ulti çakacağım efsane.
Efsane ulti gelecek şimdi. Prime drop. Hay şansımı. İşte bu. Tamam dedim, ne yaptım? Aksesuarı göstermedim. Kafayı yiyeceğim, aksesuarı göstermedim. Ha. Kafayı yer insan. Aksesuarı göstermeyi unuttum. Hayret, burada da birisi Fang seçmiş. Tamam, 2v2 atacaksınız siz işte. Biz arada iki şakacıktan vuracağız. Fang, Fang geldi. Ben de onu, o da beni. Yıldız bende kaldı. Dın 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 dın. Oo, çok sıkıntı, çok. Bakın. Bas bakayım ulti. Yolla, adamsın, adamsın. Hadi şimdi bakkala git bakalım. Bakkala da yolladık adamımızı. Yanımız şöyle iyice bir dolsun. Çok güzel atladın ama olmadı. Olmayacak. Olamayacak. Bir şey yaptık. Efsaneyiz. Hiç ölmüyoruz. Yıldız oyuncu olacağız eğer. Hiperimiz dolarsa çok büyük bir şansımız olacak. Oho. Şu an sinir krizi geçiriyor karşıdaki fake. La internet. Allahu Ekber. Allah'ım bana sabır ver. Of. Yeniden giriş yapmaya çalışacağım bir ton. Vallahi videoyu Allah'tan kısa tutalım dedik ya. Ya. Ne oldu? Yenilgi. <laughs> Şaka gibi vallahi ya. Yemin ediyorum bildiğim bu da hep böyle bir kupa maçlarında olur ya da yok işte o şöyle yani çok sinir bozucu yani internetim açık yani ne olmuş olabilir? Evet. Bakalım rakip kimmiş ya? Rakibe de hiç ünlü kişiler gelmiyor. Kanka onu da alamadıysan yani ben daha ne yapayım? Adamlarla yer değiştirdik adeta. Ulan şanslısın la. Sektirecektin, ne oldu bir anda şey yaptı yani anlamadım. Bakın 2 dakika verin bana. İnsansanız.
Na sen beni öldürdün, ben seni. Yıldız niye bizde değil? Ha. Ha, yürü git. Ya sabır insanı. Adamsın Piper. Gel. Gel, yiyor mu? Gel. Gelme. Burada hiç fake oyna. Bitti her şey. Her şey bitti. Gel de öl bakalım. Vallahi öleceğiz ha. Ya delireceğim. Neyse. Bu şekilde aksesuarları gösterdim. Yani çok değişikti. Değişik bir video oldu. Görüşmek üzere. Video bu kadardı. Bay bay.